Bilgi Sarmal Yayınları TYT Kimya Soru Bankası Asitler ve Bazların Genel Özellikleri 2 Test 2 ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda oksijen atomunun başka bir element atomu ile yapmış olduğu bileşiklere oksitler denir. X, M, O, N bileşiğinin bir oksit olduğu düşünülürse verilen bilgilere göre aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? X ametal ise arkadaşlar, ametalin sayısı oksijenin sayısından az ise o zaman asit özelliği gösterir. Örneğin karbondioksit, örneğin diazot pentaoksit gibi bunlar asit oksit olarak adlandırılırlar. N büyük M olduğunda asit oksit olarak adlandırılırlar. İkinci durum X ametal ise M N'den daha büyük veya eşit ise bu sefer karbon monoksit, diazot monoksit bunlar da nötr oksit olarak adlandırılır arkadaşlar. Asit veya baz özelliği göstermezler. Ametalin sayısı oksijenin sayısından az. Tekrar ediyorum. Oksijenin sayısı ametalin sayısından az veya eşit ise bunlara nötr oksitler denir. X metal olduğunda bazik oksit olur. Metallerin oksitleri de bazik özellik gösterirler. X elementi metallerden çinko, alüminyum, kalay, krom, kurşun gibi amfoter metal ise bunlar amfoter metaller denir. O zaman o oluşan oksite asit o amfoter özellik gösterir. Yani çinko oksit, alüminyum oksit bunlar da amfoter özellik gösterir. Asite karşı baz, baza karşı asit özelliği gösterirler. Amfoter oksit oluşur. Evet, hangileri yanlıştır? Biz açıklama yaptık. Karbon monoksit nötr oksittir. Karbondioksit asit oksittir. Kalsiyum oksit metalin oksiti bazik oksittir. Alüminyum oksit amfoter oksittir. Sodyum oksit nötr olmaz. Çünkü sodyum nedir? Metaldir. Metallerin oksitleri bazik özellik gösterir. İkinci soruda karbon, azot, kükürt, ametal, sodyum, metal bilgileri verildi. Oda koşullarında aşağıdaki gibi hazırlanan oksitlerin sulu karışımlarından hangisinin pH 7'den küçüktür? Tekrar edelim o zaman. Ametallerin oksijence zengin oksitleri asit, metallerin oksitleri bazik özellik gösterecek. Yani sodyumun oksiti bazik özellik gösterecek. Şu baz. pH'in 7'den büyük olması büyüktür ifadesi, o zaman doğru cevabımız direkt C şıkkı olur. Ametal oksijen sayısı fazla asit, ametal oksijen sayısı az nötr, ametal oksijen sayısı fazla asit, ametal oksijen sayısı fazla asittir. Şu nötr, diğerleri asit, C şıkkı ise baziktir. Onun için pH 7'den büyüktür. Üçüncü soruda SO2 gazı ve K2O katısının ayrı kaplarda yeterli miktarda saf suda çözülmeleri sağlanarak oda koşullarında çözeltileri hazırlanıyor. Arkadaşlar asit oksitlerin, ametallerin oksijence zengin oksitlerine asit oksit diyoruz. Sulu çözeltileri asit özelliği gösterir. Yani bunun neticesinde Sülfüröz asit oluşur H2SO3. Metal oksitleri bazik özellik gösteriyordu. Bunları da su içerisine attığımız zaman bazlar oluşur. Potasyum hidroksit bazı oluşur arkadaşlar. Buna göre oluşan çözeltilerle ilgili SO2 gazı ile hazırlanan çözeltiler hidrojen iyonu sayısı OH iyonu sayısından daha fazla olur. Çünkü asit oluyor. K2O gazıyla hazırlanan çözelti ise bazik olduğu için bazlar kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirirler. Rengi mavi olur turnusol boyasının. SO2 gazıyla hazırlanan çözeltinin pH'i 7'den küçük olur. Çünkü asit çözeltisi zaten. Şurada açıkladık asit ve baz durumlarını. Her üç ifade de doğrudur. Dördüncü soruda yukarıdaki verilen tepkimelere göre yargılarından hangileri doğrudur? Metalin oksiti neyi oluşturdu? Sodyum hidroksit bazını oluşturdu. Onun için bazik oksit özelliği gösterir. Ametalin oksiti su ile tepkimeye girdi, hidrojen iyonu oluşturdu. Onun için asit özelliği gösterir. Ametallerde oksijen atomu sayısı ametalin sayısından fazla ise zaten asit oksit özelliği gösteriyordu. Asit oksittir, doğru. N2O ise su ile tepkimeye girmedi. Bu zaten nötr su. N2O da nötr olduğu için su ile tepkimeye girmiyor. Ametallerin oksitlerinde oksijenin sayısı ametalin sayısından az ise bunlara nötr oksitler diyoruz. Asit veya baz özellik taşımazlar. Beşinci soruda bazı oksit bileşiklerin saf su ile etkileşimlerine ait tepkime verilmiş. Gördüğünüz gibi oksijenin sayısı daha fazla asite dönüşmüş. Metalin oksiti bazı oluşturmuş. Gördüğünüz gibi oksijenin sayısı ametalin sayısı eşit, tepkime olmamış. Hangisi yanlıştır? Asit özelliği gösterir. Hazırlanan sulu çözeltinin pH 7'den büyük olur baz olduğu için nötr özellik gösterir. Aynı koşullarda pH değeri en küçük olan azot monoksittir. Bunların pH değerlerini kıyasladığımızda pH değeri 7'den küçük, pH değeri 7'den büyük, pH değeri 7'ye eşittir. pH değeri en küçük olan N2O 3 olur. Bu ifade yanlıştır. N2O3 ve magnezyum oksit ile hazırlanan sulu çözeltiler karıştırılırsa birisi asit birisi baz olduğu için asit ile baz nötrleşme tepkimesi verir. Altıncı soruda birinci kaba gönderilen gazlar şekildeki gibidir. Buna göre gazlardan hangileri tepkimeye girmeden ikinci kaptan çıkar? O zaman biz şu kaplardaki çözeltileri analiz edelim. Nitrik asit asit çözeltisi, potasyum hidroksit ise baz çözeltisidir. Bir de şuradaki maddelerimizi analiz edelim. Amonyak bir bazdır. Bunu bilmeyen kazdır. Şöyle yazayım o zaman. Amonyak baz. Karbon monoksit, oksijenin sayısı ile ametalin sayısı birbirine eşit, nötr yapıya sahip. Diazot monoksit, oksijenin sayısı ametalin sayısından az, nötr yapıya sahip. Nötr oldukları için direkt buradan çıkacaklar. İkisiyle de etkileşime girmeyecekler. Amonyak baz olduğu için şu kap içerisinde kalacak. SO2 ametalin sayısı, oksijenin sayısı ametalin sayısından daha fazla. O zaman bunları da asit diyoruz. Asitler de bazın içerisinde kalır. Potasyum hidroksitin içerisinde kalacak bu da. Karbon monoksit ve diazot monoksit açığa çıkacaktır.
7. soru XO bileşiği saf su ile gördüğünüz gibi bazı oluşturmuş. O zaman X'imiz bir metaldir. Oksijenin değerliği eksi 2 olduğuna göre X de artı 2 alıyor burada. Artı 2 değerlikli bir metaldir. Doğru olabilir dediği için artı 2 değerlik alanlar 2A grubunda oluyorlar. Metallerin oksitleri bazik özellik gösterdi. Bazik oksit, X bir metaldir ifadesi hepsi doğrudur. 8. soruda X, Y, Z oksit bileşikleri ile ilgili bilgiler şu şekilde. Buna göre X, Y, Z bileşikleri aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? X hem asitlerle hem bazlarla tepkimeye giriyor. O zaman amfoter. Y asit çözeltisi tepkimeye giriyor. O zaman baz. Su oluşturuyor. Z asitlerle bazlarla su ile tepkimeye girmiyor. O zaman nötr. Her üçünün ortak paydası iki tane şık oldu. Şu nötr değil ki ama ya. C şıkkı doğru oldu. Dikkat Nuri biraz. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim arkadaşlar.